Hello everybody, this is Alper Mutlu channel on YouTube and I am very happy to have you our channel. It's a very pleasure situation for me to welcome you on this YouTube platform today. I want to set the table in your mind and I want to invite you to this table to learn some new English words and meanings. Bildiğiniz kelimelerin bilmediğiniz anlamlarına hoş geldiniz.
One, two, a one, two, three, four.
Yes, we do. Herkese merhabalar. Arkadaşlar, bugün yine belki de bildiğimiz birkaç kelimeden belki de bilmediğimiz birkaç anlama doğru yol alacağız. Dolayısıyla giriş konuşmamın sonundaki o cümleyi ekrana alıyorum ve direkt başlıyoruz. Demişim ki I want to set the table in your mind. Yani sizin zihninizde bir masa kuracağım. And I want to invite you to this table. Ve sizi bu masaya davet etmek istiyorum. Ne için? To learn some new English words and meanings. Bazı yeni İngilizce kelimeler ve anlamlar öğrenmek için. Hepimizin çok fazla duyduğu, hatta söylediği İngilizce'de bir ibare var arkadaşlar. Diyor ki film set. Ve isminden de anlaşılabileceği gibi söylenildiği şekil çok net. Diyor ki film seti. Peki bu ortama neden set ismini vermişler? Çünkü arkadaşlar o setteki her şey bir kurgu olduğu için film set kurguyu ifade eder. Yani ben eğer size arkadaşlar İngilizce'de kurmak kelimesi nedir deseydim belki de ya da muhtemelen çoğumuzun aklına gelmeyecekti ama çok iyi bildiğiniz kelime arkadaşlar set, kurmak demektir. Şimdi ekrana birkaç cümle alıyorum. Set up a family, aile kurmak. Set up a shop, set up shop, dükkan, iş yeri kurmak. Set up a tent, çadır kurmak. Set the alarm clock, saatin alarmını kurmak.
Set the table in your mind. Zihninizde o masayı kurmak. Arkadaşlar, olay çok basit. Set kurmak demek ve ne kurmak istiyorsanız o şeyi set fiilinin arkasından getireceksiniz. Let's set the table. Hadi bakalım şu masayı bir kuralım arkadaşlar. There is a fork on the table. There is a knife on the table. There is a spoon on the table. Şimdi arkadaşlar, set the table, yemek masasını kurdum ve sizi davet ettim. Birkaç kelime öğreneceğiz. İlk kelimeyi de fork yani çatal olarak seçtim. Çünkü arkadaşlar biz tamamen çatala özgü bir videoyu birkaç video önce yapmıştık. Kısa hatırlatmalarla bitirebiliriz diye düşünüyorum. Arkadaşlar o videoda şöyle söylemiştik. Canlı şekildeki domuza İngilizce'de pig denir. Domuz kesildi, pişirildi, tabağa kondu, servise çıktı. Yani yenmesi için. O zaman pork olur demiştik. Yani domuz etine dönüşür demiştik. Ve aristokrat bir masa, fine dining bir restoran ve bu aristokratlar da fork ile pork yer demiştik. Bu şekilde örneklendirmiştik. Ve hatta şöyle basit bir cümle de ekrana getirmiştik. A pig becomes a pork on a fork. Yani diyor ki canlı bir domuz çatal üzerinde domuz eti yemeğine dönüşür. Şimdi her zaman hatırlatıyorum ve yine hatırlatmak istiyorum arkadaşlar. Bir isim İngilizce'de ne biçimini ne de söyleyişini değiştirmeden fiil olarak kullanılabilirdi. Yani a fork eğer ki to fork şeklinde karşıma çıkarsa çatallamak, çatal ile yemek anlamına gelecekti. Bakın şimdi hemen bir örnek cümle. I fork fish into my mouth. Yani diyor ki ben balığı çatalla yerim. You fork fish into your mouth. Sen balığı çatalla yersin. Demiştik ki fork something into mouth. Yani bir şeyi çatalla yemek demiştik. Ayrıca küçük bir bilgi belki bilmeyebiliriz. Şöyle bir şey var. Yolun sonuna geldik ve yol arkadaşlar ikiye ayrıldı. Yani çatallaştı. Görüntü itibariyle bu pozisyon çatala benzediği için, bu biçim çatala benzediği için İngilizler yol ayrımındaki çatallaşmaya fork diyorlar. Yani diyor ki a fork in the road, yoldaki çatallaşma, yol ayrımı. Şimdi soru bana gelsin. Where are you? Usta neredesin? Ben şöyle söylüyorum. I am On the fork in the road. Yoldayım ama yolda hani o çatallaşan bölgede, yol ayrımındayım. Bazen şöyle de duyabiliyorum. I am at the fork. Yani yol ayrımındayım. I am at the fork in the road. Ve karşımdaki kişi bana hemen tarif etsin, defteri kapatalım. Diyor ki take left hand fork. Yani çatalın solundan gir. The second word appears on the screen. Arkadaşlar ikinci kelimemiz knife. Ekranda karşımıza çıktı. En temel anlamıyla knife bıçak demektir. Mesela I need to cut some tomatoes. Birkaç tane domates kesmem lazım. I need a knife. Dolayısıyla da bir bıçağa ihtiyacım var. Şöyle de olabilir. My sister wants to cut some tomatoes. Kız kardeşim birkaç tane domates kesmek istiyor. So she needs a knife. Dolayısıyla onun bir bıçağa ihtiyacı var. A tomato İngiliz İngilizcesinde. Fakat a tomato, tomato bunları da Amerikan İngilizcesinde duyabiliriz. İki telaffuz da geçerli. Bu kelimeye yönelik iki mühim özelliği hemen öğretmek isterim. Bir, knife kelimesi ekranda gördüğüm şekilde yazılır fakat knife diye okunmaz. Yani K harfinin telaffuzdaki yaratacağı kabalık o K'nin düşmesiyle sona erer ve knife demeniz yeterlidir. İkinci özellik ise yine arkadaşlar knife kelimesi yazımı itibariyle son harf E olarak biter. Fakat telaffuz itibariyle bu kelimenin son harfi ağzımdan knife F şeklinde çıkar. Şunu söylemek istiyorum. İngilizce'de F harfi ile biten tekil isimlerin çoğullaşma kuralına bağlı olarak knife kelimesi ekranda gördüğünüz şekilde çoğullaşır ve telaffuzu iki şekilde bazen knives, bazen knives şeklinde duyulabilir. Ve arkadaşlar her zaman hatırlatıyorum, yine hatırlatacağım. Normal şartlar altında a knife eğer ki to knife olarak karşıma çıkarsa bir isim fiil olarak kullanılabilir mantığından to knife bıçaklamak anlamına gelecek. Aynı zamanda bıçak saplamak ama arkadan vurmak anlamı da var. Yani son derece naif, son derece uslu mutfakta bıçak, et kesmeye yarayan şu alet sadece bir saniye içerisinde bir suç aletine dönüşebilir. Adam accidentally knifed her wife in the back.
Adam kazara eşini arkasından bıçakladı. And now I wanna talk about the last object on the table, the spoon. Masanın üzerindeki son nesneden bahsediyoruz arkadaşlar. Tabii ki kaşık. Bakın, there is a spoon on the table. Masanın üzerinde bir adet kaşık var. Spoon genel anlamıyla ya da yaygın anlamıyla daha doğrusu kaşık demek. Fakat ben spoon dediğimde hangi kaşıktan bahsettiğimi anlamayabiliriz. Bakın şimdi. A dinner spoon yemek kaşığı. A soup spoon çorba kaşığı. Mesela a teaspoon çay kaşığıdır ama coffee spoon dediğimde kahve kaşığına dönüşür. An ice cream spoon bu ise bir dondurma kaşığıdır arkadaşlar. A dessert spoon işte size tatlı kaşığı oldu. Yani önüne yiyeceği getirin, arkasına spoon deyin. Bitsin gitsin. This is a summer time, and especially within the summer times I like eating ice cream in the cup, but I always prefer eating my ice cream with an ice cream spoon. Yani ben her zaman dondurmamı dondurma kaşığıyla yemeyi tercih ederim. Her zaman hatırlattığım, her zaman söylediğim kuralı bir kere daha söylüyorum. İngilizce'deki bir ismin fiil olarak da kullanılabileceği. Dolayısıyla a spoon benim karşıma to spoon olarak çıkarsa kaşıklamak, kaşıkla yemek anlamına gelebilir. Örnek cümlemi söylemeden önce arkadaşlar minik bir hatırlatma. Hangi dil olursa olsun İngilizce, Almanca, Fransızca. Yabancı dil öğrenmek istiyorsanız tavsiyem bunu yazarak yapın çünkü ikinci dil yani yabancı dil ziyadesiyle yazarak öğrenilir arkadaşlar. I spoon rice into my mouth. Bakın şimdi diyorum ki ben pirinç pilavını kaşıkla yerim. But you fork rice into your mouth. Ama sen pirinç pilavını çatalla yersin. Aslında buraya kadar her şey normaldi ama şu anda ekrana bir ibare geldi. Silver spoon. Motomot bir çeviride diyor ki silver spoon için gümüş kaşık. Arkadaşlar yazın bir kenara. Silver spoon aile serveti demektir. Ve hemen güzel bir örnek cümle. I was born with a silver spoon in my mouth. Ben ağzımda gümüş bir kaşıkla doğdum demeyiz de ben zengin bir ailenin içerisine doğdum. Tam Türkçesi budur. He is a lucky boy. O çok şanslı bir çocuk. Niye? He has a silver spoon. Çünkü onun bir aile serveti var.
Ve spoon'la ilgili son ama çok güzel bir bilgi paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Son zamanlarda okuduğum bir araştırma. Aynen şöyle söylüyor. Evli çiftlerin beşte biri spoon şeklinde uyuyorlar. Şimdi diyeceksiniz ki hocam spoon şeklinde uyumak ne demek? Size bir şey göstermek istiyorum. Çiftlerden bir tanesi big spoon, yani büyük kaşık rolünü üstleniyor ve bu rolü üstlenen kişi eşini içgüdüsel olarak koruma altına alıyor. Yani onu arkadan sarıyor, sarmalıyor, sen güvendesin mesajını verip rahat rahat uyumasını sağlıyor. İşte bu şekli arkadaşlar spoon, arkadan sarılarak uyumak diyor İngilizler. As far as I know, James and Mary are merry people. Bildiğim kadarıyla James ve Mary mutlu insanlardır. James spoons his wife every night. James her gece eşine arkasından sarılır. And they sleep happily. Ve onlar mutlu bir şekilde uyurlar. Arkadaşlar, bir anne aynı pozisyonda bebeğine o güveni vermek isteyebilir. Yani diyebilirsiniz ki a mother spoons her baby and they can sleep together happily. Değerli arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Ümidim bu bilgilerin hoşunuza gitmiş olması ve arkadaşlar tabii ki bir karşılık değil ama ince bir like yüzümüzü güldürebilir. Yok hocam çok beğenmedim diyebilirsiniz. O zaman ölümüne gömebilirsiniz. Dislike verebilirsiniz. Ama nedenini bildirerek tabii ki yorumlarda. Hani kendimizi düzeltelim babında söylüyorum. Arkadaşlar abone olmanız yüzümüzü müthiş bir şekilde güldürür. Hele ki videoyu paylaşmanız lezzetimize lezzet katar. Hoşça kalın.